Audio Jungle. Audio Jungle.
Animasyon Haber. Anima
Evet, merhaba sevgili Animasyon Haber dinleyicileri. Rusya-Ukrayna savaşında Ukrayna bir sürü Rus askerini yine esir aldı. Dün Harkov'u kaybeden Rusya geri adım atmıştı. Bugün Harkov'u almak için tekrar yoğun bombardımana başladı. Rusya sadece bombardımanla kazanmayı düşünüyor.
Yakalandılar, kelepçelendiler, askeri bölgeye böyle götürüldüler. Rusya, Ukrayna'nın ikinci büyük şehri olan Harkov'a bomba yağdırdı. Ukrayna ordusu çatışmalar sırasında onlarca Rus askerini esir aldı. Esirlere kelepçe takıldı. O anlar kameraya da böyle yansıdı. Rus ordusu Harkov'a saldırılarını yoğunlaştırdı.